Var. Ee, öyle diyeyim. Bu boğumlardan da Keremciğim, bu boğumlardan da çok iyi bir şekilde açılıp
Baba aşağıdaki like'a tıklayın diye yapıyorum ben.
kapana, kapanabiliyor.
Aşağıda ya.
Hı hı. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kerem'den dolayı böyle bağırış çağırışla yine şeyler yapıyoruz. Selam arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bir ürün tanıtımında birlikte olacağım. Ee, bugünkü ürünüm gördüğünüz gibi bir monopod.
Kamera.
Bunun için e, birçok araştırma yaptım ve piyasada bulunan en iyi bu trimpot modeli e, Digital Power'ın bin altı olan. E, bu arada Kerem'le birlikte çekiyoruz. Bunları kamera arkasında göstereceğim size neler yaptığını. E, elleme bir daha. Monopod, bunu e, internetten aldım. E, diğerlerine göre biraz daha pahalı. Çok da aman aman bir farkı yok aslında. otuz kırk lira gibi bir farkı var. E, İstanbul'dan aldım. İnternet sitesinden geldi. Bir günde geldi kargoyla. E, bu monopodun birkaç tane avantajı var diğerlerine göre. Bunlardan bir tanesi kafasının normal tripodlardaki gibi başlığının olması ve aynı şekilde aynı zamanda e, telefon tutucu bağlayıp e, dik çekimde yapabiliyorsunuz bu şekilde. Ve diğer bir avantajı e, şurada tripodun ayak kısmının olması ve buraya da ayağınızla basarak tripodu sabitleyebiliyorsunuz. Daha doğrusu sağa sola veya öne arkaya gitmesini engelleyebiliyorsunuz. E, ve bir özelliği daha, bu aslında e, normalde e, bir yetmiş oluyor boyları, yüz yetmiş santim. Ama bu açıldığı zaman bir yüz seksen beş santime kadar e, uzayabiliyor. Kapalı hali de altmış dört santim. Şurada üç boğumu var, öyle diyeyim. Bu boğumlardan da Keremciğim, bu boğumlardan da çok iyi bir şekilde açılıp
Baba aşağıdaki like'a tıklayın diye yapıyorum ben.
kapana, kapanabiliyor.
Aşağıda ya.
Hı hı. Evet. Şu şekilde de ayar yapabiliyoruz.
Onu da göstermiş oldum.
Bitti mi?
Sağa, sola, yukarı, aşağıya ve e, dik olarak da yapabiliyoruz. Aynı zamanda burada dengeyi düz olduğunu sağlayacak su terazisi de mevcut.